Arkadaşlar ıspanaklarımızı söktük. Şimdi bu iki karığa çilek fidesi dikeceğiz. Onunla ilgili de toprak hazırlığına hemen bir başladık. İçerisinde normal yanmış hayvan gübremiz vardı. Tavuk gübremiz zaten biliyorsunuz var. Şimdi toprağı annem bir çapaladı. Ben de makineyle üstünden geçeceğim. Ondan sonrasında çilek fidesi aldım ben. Çilek fidesi gelince buraya 60 tane aldım. 60 tanenin sığabileceğini tahmin ediyorum. Böyle 3 sıra şeklinde yaparsak. Buradan da konuştum ama rüzgar var. Şöyle camı kapatalım. 60 tane aldım ben. Eğer şey olursa, yeterse yerlerine bu iki karığı yapacağız ama yaparken normal şeyle ekmeyeceğiz bunları. Siyah poşetler vardı böyle malzeme taşıdığımız. Onların üzerine geçireceğim böyle. Sonra üstlerinden ufak ufak delikler açıp öyle ekmeyi planlıyorum. Hani bir nevi malçlama yapar gibi olmuş olacak. Bakalım eğer güzel bir sezon geçirirse, bitkiye de güzel bakabilirsek inşallah çileklerimizi yiyeceğiz. Onu da hemen şöyle bir günlük vlog tarzında yaptım. Sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Çilekler geldiğinde de fideler geldiğinde de ekimi de bu videoya ekleyeceğim. Bir kısa 10 dakika hemen size bir çay kahve molası yaptık. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, çilek fidelerimizi ektik. Şimdi iki sistem yaptık mecburen. Çünkü bir garip bir durum oldu. Şimdi bu üstlerini kapattık. Kapattıktan sonrasında şu delikleri açtık. Buradan dikmeye çalıştık ama bu sefer de yanlarındaki toprakları maalesef basmak zorlaştı. Bir enteresan bir durum oldu. Yani o açıdan bu taraf çok başarılı olacağını düşünmediğimiz için şu diğer taraf gibi annemle karar verdik. Açığa çıkartmaya karar verdik. Bakalım, hem bizim için bir test aşaması olacak. Bir de fideler Antalya'dan geliyor. Gelirken yolda yani aşağı yukarı yarısı diyebilirim. Bir şey olmuş. Bayağı bir horlanmış yolda. Maalesef biraz bozuk geldiler. Bir tanesi hatta şöyle bakın çürümüş gibi geldi. Her zaman fazla gönderirdi firma ama bu sefer tam 60 tane göndermiş. İçinden bir 4-5 tanesi zannediyorum defo şey çıktı. Yani şöyle bir çürük çıktı. Ama ben gene de ektim onu. Ne olur ne olmaz. Yani Rabbim can verirse o zaten yeşerecektir tekrardan diye. Bakalım, deneyeceğiz. Gene sıfır ilaç. Sıfır şey. Sadece yanmış hayvan gübresi. Ondan beraber çilek üretimini yapmaya çalışacağız. Ha, bu arada suyumuz özel bir su. Hemen onun da karışımını verelim. Bitkiler için faydalı bir şey. Yumurta kabuğu 100 gram kadar yumurta kabuğunu 400 mililitre sirkeye karıştırıyoruz. Şöyle ki yumurta kabuğunu bir kavanozun içerisine, üstüne 2 su bardağı sirke, elma veya üzüm sirkesi fark etmez. Ondan koyuyorsunuz. Bunu 3-4 gün boyunca gelip gidip çalkalayıp bırakıyorsunuz. O orada demleniyor. Yumurta kabukları yavaş yavaş böyle kaybolmaya başlıyor. Kabukları ezerek koyacaksınız bu arada. Ondan sonrasında bu dinlenmiş suyu 10 litre, 20 litre suyun içerisine bunu katabiliyorsunuz. Kattıktan sonrasında bu tip sebze ve meyve fidanlarınıza, fidelerinize verdiğinizde etkili oluyor. Bildiğiniz bir organik gübre bu da arkadaşlar. Bunu da videonun içerisinde size bildirmiş olayım. Ben şimdi onun denemesini ilk defa yaptım. Faydasını hep beraber göreceğiz. Eğer bu çürüyen çileklerimiz ya da neredeyse yarısı yok olan çileklerimiz tutturursak eğer bu sıvı gübre üzerinden olacaktır. Bakalım. Sabır gösterip bu videomuzu izlediniz. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için de. Verdiğimiz bilgiler ışığında biz de deneme yapıyoruz. Sizin de bu şekilde ekeceğiniz çilekleriniz meyve verirse ne mutlu bize. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.